Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin küçük kardeşiyle çektirdiği en eski bir fotoğrafı getirdim arkadaşlar. O oyuncumuzun muhteşem görüntülerini hayranlarıyla paylaştığı en son paylaşımları ve sevgilisi Özge Yağız'la olan tatil görüntülerini bir araya toplayıp sizler için yeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntülerle, en yeni paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.